Evet, okey, çok hızlı konuşuyor, flex atıyor yani çok hızlı konuşuyor derken. O yüzden herkes sevmez bu şarkıyı. Devam. Cem Kuşçu, evet bir sıkıntı yok demişsiniz. Bir bakalım ya o videoya. Ben çok merak ettim. Fenerbahçe hakkında neleri açıklamış Ralph videosunun kahramanı. Ben aşılıyım gizli mesajlar Fenerbahçe'den cinselliğe kadar şok. Hazır mısınız? Bana beş yüz bin T L dava açacağını iddia eden adamın videosu. Yeni videosu. Hazır mıyız? Chat. Buradan bir malzeme çıkabilir sanki. Yargı modu açılabilir. Hazır mıyız? Murat Soner'e geçeceğiz. Bu iki dakikalık bir video zaten oğlum. Biraz sabret. Hazır mıyız? Başladım.
Merhabalar değerli dostlar, hoş geldiniz. Bugün yine bir deşifre videosuyla karşınızdayım.
Atanamayan Nigma.
Videoyu izledikten ve anlattıklarımı dinledikten sonra hiçbir şeyi eskisi gibi görmüyor olacaksın. İyi seyirler. Aşılıyım videosundaki gizli mesajlar. Değerli arkadaşlar, yayınlandıktan çok kısa bir süre sonra kaldırılan bu video inanılmaz korkutucu ve geleceğimizin ne kadar karanlık olduğuna dair birçok gizli mesaj barındırmaktadır.
Lan oğlum bu video ne gizli mesajı barındırabilir ya? Abi ben çıldıracağım ya bu adamın videolarını izlerken. Ne gizli mesajı barındırabilir bu videoya? Evet, bu videoda bazı insanları kızdıracak bir olay var. O olayda maskede yazan şey. Bu kadar ya, ne gizli mesajı ya? Turizm Bakanlığı sana ne gibi bir gizli mesaj verebilir ya?
Şimdi korkutucu videonun detaylarına geçiyoruz.
Çok merak ediyorum ya. iki dakikada anlatmış bir de. O kadar derin bir gizli mesaj var ki iki dakikada anlatmış hemen.
Öncelikle video başlangıcında Müslüman bir ülke olmamıza rağmen bizi bikinili bir kadın karşılıyor ve
Allah canımı alsın, çok ağır konuşurum bak. Konuşacağım da bu arada. Devam. beş yüz değil bir milyon T L'lik dava aç bana.
suya atlıyor. Kadının neredeyse göğüsleri açık ve tüm vücut hatları görünmekte olup insanın adeta izledikten sonra gusül abdesti alması gerekmesine sebep oluyor. Ve buradaki kam yazısına dikkat edin. Kam
Şimdi Sayın Cem Kuşçu. Sayın bile değil, Cem Kuşçu. Bana en son bir tane D M atmıştın Instagram'dan. Bu yayını izleyeceksin biliyorum. Deli gibi takip ediyorsun beni şu an. Demiştin ki Instagram'dan attığım mesajda sana o sapık lafını ödeteceğim dava açıp. Özür dilerim, az bile söylemişim. Sen sapığın kralısın. Devam. Git dava aç bana şimdi.
İngilizce'de gel demek.
bir milyon aç bu arada, beş yüz de etmez.
Yani burada erkeklere gizli bir mesaj veriliyor. Bikinili kızlar burada gelin. Hemen şu anda gördüğünüz üzere erkeklere gizli bir mesaj veriliyor.
Bikinili kızlar ne diyor?
Bikinili kızlar burada gelin. Hemen şu anda
Bak bu adamın ciddi şekilde tedavi görmesi lazım. Bak net bir şekilde bu adamın tedavi görmesi lazım. Bu yobazlıktır. Bu cahilliktir. Cahil!
gördüğünüz üzere Türkiye Turkish olarak yazılmış. Ülkelerin ve özel
Cahil emotu ekleyeceğim Twitch'e. Kur'an çarpsın ekleyeceğim.
isimlerinin baş harfi her daim büyük harfle yazılmalıdır. Bu çok bilinen bir dil kuralıdır. Buradaki T harfinin küçük harfle yazılmış olması sizce de Türkiye'ye yapılmış bir hakaret değil midir?
Oğlum bak Cem.
Tasarım diye bir şey vardır, tamam mı? Tasarım. Normalde özel isimlerin baş harfi büyük yazılır. Evet, Burak Güngör yazarken B ve G'yi de büyük yazarsın. Fakat bir tasarım yaparsın. Abi küçük daha tatlı duruyorsa küçük yazarsın o yazıyı. Çok da önemli bir şey değildir bu yani.
Ve bu hata video boyunca devam ediyor. T harfi her zaman küçük harfle yazılmış. Ve videonun diğer korkutucu durumuysa çalışanların hepsi maskeli ve hatta yazın kırk derecenin altında plastik yüz koruma maskeleri takıyor oluşları. Buna karşın turistlerin hiçbiri maske takmamış. Burada da bizim ikinci sınıf insan olduğumuz vurgulanıyor. Bitmedi. Daha
Şimdi şöyle. Bak ilk defa hani dediğin şeye hak verir gibi olacaktım. Yine geri vites yapıyorum. Yine beni şey yaptın, tilt ettin. Evet, videonun maskeli olayı, yani ben aşılıyım gibi, hani ben aşılıyım hatta gibi de değil, ben aşılıyım yazması çok iğrenç bir şey. Yani gerek yok. Okey. Ama ikinci sınıf muhabbetine de çok bir şey demiyorum. O yazı yüzünden öyle bir algı yaratılıyor olabilir. Yaratılır. Buna da okeyim. Ama bunu Türkiye'nin Turizm Bakanlığı veya bu videoyu hazırlayan ekip, işte Turkish Airlines yazıyor. Go Türkiye yazıyor altta. Yani bu algıyı biz mi yaratmak istiyoruz? Bunu mu kastediyorsun? Yani bu algıyı yaratmak için mi bunu yaptıklarını zannediyorsun sen? Ben sana bunun neden yaptıklarını söyleyeyim. Türkiye'nin turizmden para kazanması lazım abicim bu yaz, tamam mı? Türkiye'nin bu yaz turizme ihtiyacı var. Ve turizme ihtiyacı olduğu için bu olayın biraz cılkını çıkarmışlar. Yani yapılmaması gereken bir şeyi turist çekebilmek için yapmışlar. Bunu eleştirebilirsin ama Türkiye'ye ikinci sınıf insan muamelesi yapılıyor şeklinde algı yaratılmak istiyor, isteniyor diyemezsin. Öyle bir şey değil bu.
Daha yeni başladık. Aynı zamanda hazırlanan ben aşılıyım maskelerinin hepsinde hakim renk sarı ve lacivert. Bu da bizi korkutucu bir gerçeğe daha götürüyor. Sarı ve lacivert rengi kimin rengi? Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin durumu nasıl? İçler acısı.
Allah canımı alsın, ben kainim. Kainim lan ben, dur. Ben kainim. Bana bundan sonra kain deyin.
Herkese
Nerede o?
Cinselliği adamlar neden böyle bir videoda vurgulamak istesin? Hani böyle gözünüze dokuz saatte soksa
Eşcinsel bayrağının rengi değil mi? Ama sadece
bayrağı değil mi diyor. Ile tamamladı. Yani bu gizli mesajla eşcinsel yapamaz. Bu ne kadar geri kafalı, ne kadar sığ bir düşünce. Artı olarak eğer o
Bekleyin, hak vereceksiniz.
Arkadaş bu videoyu izlerse diye söylüyorum. Bu konuşmanı dinledikten sonra da seni şizofren olarak falan
Dişlerinizi fırçalıyorsunuz. Bu size
oral seksi çağrıştırmıyor mu? Siz dişlerinizi böyle mi fırçalıyorsunuz? Ya ben tavşan mıyım? Ben niye dişlerimi öyle fırçalayayım? Ağız yapımız aynı değil ki bizim tavşanlarla. Orada animasyonda bir tavşan var ve tavşan dişlerini fırçaladığı temsil edilecek şekilde çizilmiş işte. Bu kadar basit. Ne yapsın yani diş fırçasına macunu sürüşünü? Bu kadar altında bir şey arıyorsun.
Bir dakika.
Devamında da şey diyor. Fırçanın rengine dikkat ettiniz
Heh. Kainim ben. Chat, bundan sonra benim adım Kain Güngör. Dinleyin. Şurayı bir daha dinleyin önce.
lacivert rengi kimi ve lacivert. Bu da hazırlanan ben aşılıyım maskelerinin hepsinde hakim renk sarı ve lacivert. Bu da bizi korkutucu bir gerçeğe daha götürüyor. Sarı ve lacivert rengi kimin rengi? Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin durumu nasıl? İçler acısı. Bu durumda
mi? Mavi. Mavi neyi temsil eder? Erkeği. Yani bu kadar saçma bir düşünce yapısı olamaz. Bu ağır derecede eyyamcılıktır. Ya bu şeye benziyor. Ralph'in elindeki fırça sarı lacivert olsa işte sarı lacivert fırça görüyorsunuz değil mi? Bu neyi temsil eder? Fenerbahçe'yi falan olacak yani durum. Ağır
Chat. Chat. Kainim. Kainim. Bundan sonra Kain Güngör benim adım. Arkadaşlar fal bakmaya başlıyorum. Taksim'de mekan açıyorum. Devam.
kimin rengi? Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin durumu nasıl? İçler acısı. Bu durumda bize verilen
Fenerbahçe'nin durumu nasıl? İçler acısı ne ya?
mesaj Fenerbahçe'nin
Ne? Hangi takım küme düştü? Denizlispor mu? Denizlispor'un renkleri neydi? Siyah, yeşildi değil mi? Yeşil siyah değil mi Denizlispor'un renkleri? Yeşil siyah. Ne yani? Maske yeşil siyah olsaydı Türkiye küme mi düşecekti?
durumunun çok kötü ve dahası hastalıklı oluşu. Maskenin bir diğer rengi Fenerbahçe'nin durumunun çok kötü ve dahası hastalıklı oluşu.
Ne?
Maskenin bir diğer rengi kırmızı ise o da üstte yazılmış.
Ne diyorsun oğlum?
Buradaki gizli mesajda Galatasaray'ın her zaman Fenerbahçe'ye göre üstün oluşu vurgulanmış. Ve diğer korkunç olaysa maskelerin üst kısmında metal bulunmaması ve oradaki metallerin artık maskelerde kullanılmamasının bir diğer sebebi ise erkeklerde cinsel çağrışım yaratması. Dikkat edin, buradaki metal kadınların kullandığı destekli sütyenlerin metalleriyle aynı. Ve bu yüzden sağlıksız olsa bile artık maskeler metalsiz üretiliyor. Bu da verilen bir diğer mesaj. Oysa ki metal bulunmayan
Cahil!
maskelerin koruma oranı düşük dendi bize. Neden bu maskelerde metal parça yok? Gördüğünüz üzere hazırlanmış bu video birçok gizli mesaj barındırmakta ve bizi gizliden gizliye manipüle etmeye çalışmakta. Bu oyunlara gelmeyin. Gözünüz her daim açık olsun.
Yorumları kapattı mı?
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Anladım ben ne yapmaya çalıştığını. Yani inşallah öyle yapmaya çalışmıştır. Büyük ihtimalle bu Ralph videosunda şey dedi ya insanlar. Bu adam bence troll yapıyor falan dediler. Abi bu adam Ralph videosunda troll falan yapmamıştı. Fakat o yorumları okuduktan sonra kendisi de çok e, ezildiği için yüzde doksan ihtimalle bu arada kanalın adını değiştirmiş. Joker yapmış. Ezildiği için bu işi trole vurmaya karar vermiş şeklinde yorumlamak istiyorum. Yani eğer bu videoda ciddiyse senin gerçekten tedavi görmen lazım. Bak şaka yapmıyorum. Senin cinsellikten yana bir sıkıntın var. Yani maskedeki demirin sütyenle aynı demiri taşıması veya bikinili bir kadın görünce kadının gel dediğini düşünmen. Yani sen sapıksın abicim, sapıksın sen yani. Senin cidden tedavi olman lazım. Eğer bu video ciddiyse. Önceki videonun ciddi olduğuna adım kadar eminim. Bu videoda ciddiyse, yani eğer bu videoda hani algıyı değiştireyim, trole yatayım, salağa yatayım demiyorsan senin cidden tedavi olman lazım. Bak şaka yapmıyorum. Yani şu çok sıkıntılı bir söz. Bak siz farkında değilsiniz belki ama nerede o? Şurası.
Süre sonra kaldırılan bu video inanılmaz korkutucu ve geleceğimizin ne kadar Müslüman bir ülke
Bak şimdi. Bak. Şurası çok sıkıntılı bu arada bak. Ayrı, ya ayrıştırıcılık her şey var ya videoda. Yani sapıklık, ayrıştırıcılık her şey. Ya dava açsanız yemin ederim bu adama kazanırsınız bu arada şu an.
korkutucu videonun
Yani halkı bölmekle falan bildiğin dava açabilirsin bu adama.
detaylarına geçiyoruz. Öncelikle video başlangıcında Müslüman bir ülke olmamıza rağmen bizi bikinili bir kadın karşılıyor ve suya atlıyor.
Bak.
Kadının
Müslüman bir ülke olmamıza rağmen bizi bikinili bir kadın karşılıyor ne demek? Ne demek? Ne demek yani? Ne alakası var? Hani çok Müslüman bir insansan zaten şunu çok iyi bilmen gerekiyor. Dinde zorlama yoktur. Yoktur abicim. Din Allah'la kul arasındadır. Tamam mı? Sen de Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi, sesi değilsin. Değilsin yani, anladın mı? Dinde zorlama yoktur. Bikini de giyer abi. İsterse orada çıplak da yüzer. Seni germez. Kurallar dahilinde istediğini yapabilir.
Başlangıcında Müslüman bir ülke olmamıza rağmen bizi bikinili bir kadın karşılıyor ve suya atlıyor. Kadının neredeyse göğüsleri açık ve tüm vücut hatları
Nere, nerede göğüsleri açık ya? Normal bikini var üstünde kadının. Nerede göğüsleri açık?
görünmekte olup insanın
Tüm vücut hatları görünme. Bikini var üstünde, o yüzden görüyorsun abicim kadını, kadının bacaklarını, sırtını ya.
adeta izledikten sonra gusül
Bak en sıkıntılı yer. Yemin ederim burası çok sıkıntılı bu arada. Bak farkında değilsiniz belki ama burada söylediği şey çok sıkıntılı.
abdesti alması gerekmesine sebep oluyor ve buradaki kadının adeta izledikten sonra gusül abdesti alması gerekmesine sebep oluyor.
Sen eğer bu videoyu izleyip gusül abdesti alması gerekecek bir pozisyona geliyorsan Ben yine özür diliyorum. Sana hani sapıkların kralı dedim. Sen sapıklığı bulan insan bile olabilirsin.
Ve buradaki come yazısına dikkat edin. Come İngilizce'de gel demek. Yani burada erkeklere gizli bir mesaj veriliyor. Bikinili kızlar burada gelin. Hemen şu anda
Üzülüyorum abi. Vallahi üzülüyorum. Yani bu insanlarla aynı ülkede nefes alıyoruz ya. Cidden böyle insanlarla aynı ülkede nefes alıyoruz. Yani bu zihniyette olan insanlar çok sıkıntılı bir zihniyet yani. Çok sıkıntılı bir zihniyet. Yani böyle anlam vermek mümkün değil ya. Anlam vermek mümkün değil.